İstanbul Çim kullanım alanınıza uygun villa bahçelerinden spor ve oyun sahalarına kadar geniş bir ürün yelpazesi sunuyor. Firma hazır çim üretim kapasitesiyle kaliteli ve hızlı hizmet anlayışına sahip uzman ekibiyle önemli peyzaj uygulamaları yapmaktadır. Firma Genel Koordinatörü Faruk Anılsın'dan sektördeki çalışmaları hakkında bilgiler aldık.
Efendim ben e, İstanbul Çim Genel Koordinatörü ve kurucusu Doktor Faruk Anılsın. E, uzmanlığım bitki yetiştiriciliği konusunda. Geçmişte devlette uzun hizmetlerimiz oldu. En son İstanbul Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ve Çevre Daire Başkanlığı yaptım. Sektörde bir boşluk olduğunu görünce iki bin beş yılında bu firmayı kurduk ve elli bin metrekare alanda hazır rulo çim üretimine başladık. Ve etap etap hem kaliteyi hem de kantiteyi artırarak bugünkü bin dönümlük bir milyon metrekarelik alanda İstanbul'a çok yakın Çatalca Karacaköy mevkiinde ve son derece doğal sulama sularının olduğu ve toprak yapısının da çim üreticiliği için ve diğer üretimler için çok mükemmel olduğu kendi ülkemizde İstanbul'un dibinde bir alanda bu üretim çalışmalarını yapıyoruz. Üretim çalışmasına girerken daha önce e, bu özellikle futbol sahaları için e, ithal e, çim söz konusuydu. Burada da biz e, bir öze dönüş olsun, kendi imkanlarımız var ve bunu biz üretebiliriz e, düşünerekten ve buradan cesaret alaraktan e, bu konuya girdik ve e, çok şükür e, kalite olarak da son derece iyi bir e, yere geldik.
Firma üretimde kaliteyi misyon edinerek uzman kadrosuyla önemli projelere imza atmaktadır.
Misyonumuzu şöyle belirledik. Biz e, villa bahçesi veya işte parklar, bahçeler konusunda e, çok uygulamaya girmeyi istemiyoruz. Yani daha ziyade üretimde kaliteli olalım istiyoruz. Ancak futbol sahaları yapımı konumunda o, o konularda e, uzmanız, uzman e, bir kadromuz var. E, ve bu ülkemizde e, iddialıyız. Yani e, bu yapmış olduğumuz sahalar var. Mesela işte Fenerbahçe Can Bartu tesislerini yaptık. İşte Sarıyer Stadyumunu yaptık. E, İnönü Stadyumu'nun tamirini, bakımını yaptık. E, bunun gibi Konya'da statlar yaptık. E, Konya Şeker'in sahasını yaptık ve bakımlar yapıyoruz ve bu konuda e, son derece yeterliyiz. Hem teknolojik olarak e, makine, ekipman açısından yeterliyiz, hem de bilgi açısından yeterliyiz.
Faruk Anılsın kaliteli çim üretiminin önemine değinerek şunları söyledi.
Çim üretimi için en önemli, e, olmazsa olmaz birinci sınıf kalitede çim üretebilmek için en önemli faktör, kriter e, toprak yapısının kumlu tınlı oluşu. Yani geçirgen, suyu süzen, sızdıran ve alt tabakalara geçiren bir toprak yapısının olması lazım. İki, sulama suyunun kaliteli olması lazım. Sanayi vesaire atıklar olmaması lazım. Ve tabii ki iklim yapısında ona göre uygun olması lazım. Biz genelde Marmara ve İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu, Irak, Azerbaycan gibi ülkelere e, iklim yapısına uygun olan soğuk iklim çimini üretiyoruz. E, ve e, ülkemizde zaman zaman işte fuarlara katılıyoruz ve bu çimle ilgili kültürü de geliştirme noktasında e, halkımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.